Bilinsin ki mirat-ı hakayıkta geçmektedir ki alem ya mülk alemi veya melekut alemidir. Mülk alemi veya melekut alemi diye ikiye ayrılır. Bu ikiden hariç değildir alem. Mülk alemine zahir alem ve şehadet alemi de denilir. Ve melekut alemine batın alem veya gayb alemi de denilir. Bu iki alemin her birinde dokuz en büyük ayet karar kılmıştır. Birisi nefsi küllün melekutudur. Yani batınıdır. Nefsi küllün batınıdır. Şimdi bu dokuz en büyük ayet karar kılmıştır diyor burada her iki alemde. Bunu sayacak. Birisi nefsi küllün melekutudur. Biri. Yani batınıdır. Ve dördü yakınlaşmış melek olan Cebrail, Mikail, İsrafil ve Azrail aleyhisselamdır. Dördü de bunlardır. Evet, biri ne dedi? Nefsi külün melekutudur. Ve dördü de bu, etti beş. Dört unsurun batınıdır bunlar. Dört büyük melek Cebrail, Mikail, İsrafil ve Azrail aleyhisselam dört unsurun batınıdır. Ve biri insanın batınıdır. Şimdi altıncıya geçti. İnsanın batınıdır. Ve üçü de mevalidi selaseden, yani üç doğurganlardan, yani madenler, bitkiler ve hayvanlar her birinin batınıdır. Böylece dokuzu tamamladı. Ve bunların cümlesi vasıf sahipleridir. Şu halde ceberut alemi melekut aleminin mertebelerinden bir mertebe olur. Ve bunlar makam sahiplerinden olup bilinen makamlarını geçmezler. Yani ilerideki makamlardan perdelidirler. Nitekim Hak Teala onlardan naklen Saffat yüz altmış dörtte bizden her birinin bilinen makamı vardır buyurmaktadır. Ve akıl aleminin ikinci kısmı olup perdesiz olanlar, perde, bir perdeliler var dediydi. Şimdi perdesiz olanlar ashab-ı selb'tir ki ashab-ı selb. Onlar Allah Teala'nın gelinleri olup onun gayb hazinelerinde, onun indinde gizlenmişlerdir. Allah'ın gelinleri bunlar. Bir damat kendi gelinini kıskanmaktan dolayı yabancılardan nasıl gizlerse Hak Teala da kendi gelinleri mesabesinde bulunan ashab-ı selbi kıskanmaktan dolayı öylece örtmüştür. Fertler dediğimiz var ya, müferridun. Evet. Onları Hak Teala'dan başka hiçbir kimse bilemez. Sebebi budur ki bu ashab-ı selb hakkın dışındakileri unutmuşlardır.
Hak ile her daim haşır neşir artık bunlar. Hakkın dışındakileri unutmuşlardır. Onlar ancak Hak Teâlâ'yı bilirler. Ve bu ashab-ı selb bir makamdadır ki tahkik ehli o makama külli muhakkak üçüncü fena derler. O makama, onların bulunduğu makama külli muhakkak üçüncü fena derler. Ve onlar bu şehrin yani şehadet aleminin seçkinleridir. Ve şehadet aleminden olan insani mülkte melekut aleminin dokuz en büyük ayetinin benzeri beş duyudur ki beş zahir azanın batınıdır. Ve dördü de, evet şimdi bu dokuz şehadet aleminde olan bu e, dokuza karşılık insanda ne karşılık geliyor onu anlatıyor. Beş duyu, beş zahir azanın batını ve dördü de düşünce kuvveti, hafıza, vehim, vehim veren ve hayal veren kuvvettir. Etti dokuz. İnsandaki karşılığı. Ve dördü de düşünce kuvveti, hafıza ve vehim veren ve hayal veren kuvvettir. Şimdi bu anlatılan kısımlar hakkında akıl gözüyle bak. İnşallah doğruluk yolunu idrak edip reşit olursun.